Ağlarsa anam ağlar diye boşuna dememişler.
Biliyorsun, kapıya geleni evde olmadığın zaman seyrediyorsun. Ne olmuş, ne gitmiş. Sabah kalktım, tavukları yedireceğim. Köpeğin yemeğini verecektim. Köpeğin yemeğini hazırladım, geldim. Tavukları yemini aldım. Baktım hani köpek yok. Dedim ki Allah Allah, bu yani boğazından hiçbir zaman çıkarmazdı bunu. Gittim eve gittim. Eşime dedim ki köpeğe dedim birisi çalmış dedim. Yok ya dedi, o dedi gelir dedi, köpeklerle gitmiştir dedi. Ben gene hani içim rahat etmedi. Kamera vardı. Kamerayı gittim açtım. Oğlana dedim ki oğlum aç kamerayı da seyredelim. İşte algılar oluyor kamerada, o gösteriyor işte sabaha karşı algı vardı. Baktık. Baktık iki tane kurt. Önce şeysinde, kümesindeydi yerinde. Çıkaramadılar. Çok uğraştılar hayvanla. Bayağı mücadele etti. Ondan sonra yoldan araba geçince fındıklığa kaçtı kurtlar. Ondan sonra geri geldiler bir daha. O da dışarı çıkmıştı işte. Dışarıda da bayağı mücadele etti ama kendini kurtaramadı.
Yavruydu, altı aylıktı. Daha önce bölgede bir buçuk ay önce bizim tam karşımızda oturan komşumuzun da köpeği aynı şekilde e, kurtlar tarafından saldırılmıştı. Fakat kurtlar bu sefer köpeği ya, bulabilmiştik. Hani evin bir yüz yüz elli metre ilerisinde. Daha sonrasında e, bizden bir akşam önce gene aynı e, bir komşumuzun bu sefer iki köpeği birden alındı. Ama kurt mu başka bir hayvan mı olduğu kesin belli değildi. Bu akşam, yani dün akşam daha doğrusu, bizim e, güvenlik kameralarımıza yansıyan görüntüde hayvanımızı iki kurt geliyor, alıyor ve götürüyor.